Şu anda içinde bulunmuş olduğumuz iri hünnap bahçesi, aşılı olarak nitelendirdiğimiz bahçe 10 yaşında. Bu bahçemizdeki ağaçlarda ortalama olarak 60 kilogram civarında meyve yapabiliyor. Komple etrafı açık olduğunda ise yaklaşık 100-120 kiloya kadar yapabilmekte. Tabii kapama bahçelerde bu 40 ile 60 kilogram arasında nitelikli ürün demek. Burası telli terbiye sistemiyle oluşturulmuş olduğumuz bizim kendi bahçemiz. Artık ürünler olgunlaşmaya başladı. Hele bir de yağmur yağdığında şeker oranı da gayet güzel. Eylül ortası itibariyle başlayıp Eylül sonu ve Ekim başında ürünün hasadı yapılmakta. Verimli bir ürün. Özellikle de hem taze tüketim, hem kurutmalık, hem pekmezlik, hem de reçel yapımında, hem de aktariyede kullanılan nitelikli değerlendirebileceğimiz meyvelerden bir tanesi. Çok fazla ilaç ve gübre istemeyen ve özellikle de zor iklim koşullarında değerlendirilebilecek bir bitki.